Sizinle yan yana görünmemiz bize zarar verir. Ben de onlara dedim ki eş başkanlarımız ve vekilimizle beraber biz buradaki temsilciler ve burada olmayan yoldaşlarımız bu ülkenin, bu toprakların en şerefli insanlarıyız. Tarihi en aydınlık insanlarıyız. Ömrümüz faşizmle, zulümle, mücadeleyle geçmiş. Mazlumun yanından bir an olsun ayrılmamışız. Bizim yanımızda durmak kendini bilene, insan olana sadece şeref verir. Sadece şeref verir.